Erkekte halen var.
Ben bu dediğim şeyden biliyorum 5 gün.
Ondan veriyorum zaten. 5 gün ver dedin ya, bugün dördüncü gün.
Ben ağzına da vereceğim ama.
Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Hem ağzına vereceğim, solunum yolunu açacağım.
Bizden selamlar, sevgiler, saygılar.
Hem burnuna süreceğim.
Mustafa abi kuşları uçuruyor.
Burnuna sürmedim ben. Sadece ağzına veriyorum.
Çok yüksekteler.
Ağzına, burnuna da sür. Burun delikleri tıkalı ya.
Ha. Burnuna vermiyorum ben ya.
Burnuna ver ki abi, burun deliklerinin iç tarafına yap.
Takla atıyor bak orada. Yerim ben sizi.
Zaten bitti ilaç. Bunu su ilaç yok.
Çok yüksekten uçuyorlar maşallah.
Bunu alabilseydim o ilaçtan tekrar. Arkalı da yok büyük ihtimalle o ilaç. Onu
Buraya başladık. Buraya verdik müteahhite. Biz kendimiz yapacağız. Burada sizin yer var ya.
arsayı mı?
Var ya sizin yerler kadar.
Tamam şey.
Çok uzağa gidiyorlar. Bizim kuş sarıyı da getirin ha.
Sen müteahhit. Ona
Oraya kadar gitmişler, getirin sarı kızımı.
burada ne dediler sen şey yaparım ama ben oraya.
Furkan dün anahtarı almıştı. Uçurmuş kuşlarımızı. Sarı şey
Yok ha.
Yok abi gelmedi.
kuşumuz yok, 2 gündür gelmiyor.
Bugün 2 tane kaçak geldi.
Aşağıya atsana dişim abi de at da şunlarla beraber uçsun.
Hangisini?
O var ya.
Yeni gelen mi? Yeni gelen yine 3 tane satıyor.
Aferin.
Sinekli mavi mi bu?
Ha.
Bugün 2 tane kaçak geldi. O çocuklar da uçuruyordu bugün.
Ya boş ver kaçağı maçağı, sen kendi kuşuna bak abi.
Kaçaktan değil, ben sarıyı gelirse diye bekledim zaten.
Ya gelecek de işte kedi medi yemese bari gelecek kuş.
Mavi var bak, bu kuyruk mavi. Hemen hemen 2 gündür o kuşun şey dışarıda o, tamam mı? Buraya geliyor. Başı yapıyor, çekip gidiyor. Başı yapıyor, çekip gidiyor.
Hangisi?
O
Sizin yakaladığınız dişi mavi var ya. Sadık'la biz buradayız.
Ha.
Sadık ulan dur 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 diyor, bu tarafa geçti, bu tarafa. 3 saat, 3,5 saat kaldık yok. Ondan sonra bunun kümesinin o tarafta uçuyor, o tarafa çok gidiyor.
Nasılsın Aydın abi?
Büyük var, sen yapsın.
Ahmet'in o tarafa gitti mi?
İyi sağ ol, teşekkür ederim.
Ahmet'in o tarafta uçuyor. Ya hiçbir şey yok.
Gel burada takla, orada atma gel.
Öyle bir mavi kaçırdılar çocukları. Beyaz kaçırdılar.
At at şunun yanına kuş at ya.
Ama biz şey yapmadık ya, kendi indi.
Uçağın varsa
Kendisindi.
Ya atma, gelip gitsinler ne?
at.
Beyaz kaçırdılar, şey kaçırdılar.
Uzakta uçuyorlar ya, kamera yakalayamıyor.
Sarının oğlu.
Çok uzakta, yüksekte uçuyorlar.
Sadece o ayna kuyruk maviyle onu at abi.
Baksana, acayip yüksekteler.
Yavruları atma yani. Gelsinler gitsinler şöyle bir şaklansın şurası ya. Takla vurup başla. Ben bir tane daha getirdim. Bunun akrabasını getirdim.
Çok yüksekte uçuyorlar.
Tanımayan yer gelmiş. Bak orada bunlar felaket yapıyor.
Hangisi?
Sinekli mavi getirdim.
Ha.
Maşallah bayağı yükselmişler.
Sen nasıl çekiyorsun ki?
Ha, sinek kadar görünüyor işte. <laughs> Aynı sinek gibiler. Baksana çok yüksek şey.
Normal video dediğimi böyle mi çekiyorsun?
Ha.
Evet, ben göremiyorum bak şimdi.
Aydın kahverengi bastayı versene şey bak.
Abi diyor
Aha, Emine ablaya vereceğim onu.
O acayip uçuyor he. Dün uçurdum onu.
<laughs>
Ona bir de erkek ayarlayalım.
çok uzakta uçuyorlar ya, vallahi video şey görmüyor kamera.
İşte o baskaları bir uçuruyorum bir 6 tane birden.
O istiyor da Emine abla sen vereceksin mi baskıyı?
Maşallah. Tamam.
Al götürün, köye mi götürüyorsun? Bacın istiyordu şey, bunun bacısı.
Ha, Derya ablam istiyordu evet.
Bir tane daha getir sana. Al da.
Sinek gibiler aynı. Çok yükselmişler.
Öyle şey sökenleri değil ha. Şey ikisini at. Maviyle öbürünü at.
Çok yüksekte uçuyorsunuz ya.
Ama tam şimdi videoluk işte.
Maşallah vay, baksana ne kadar yüksekteler.
Ama anladım da öteki şeyler gibi değil ki bu şunlar sökülmüş kuş.
Ya bizim sarı gelmedi, geleydi.
Ya Furkan kardeşim ne kadar
İnşallah hastalanmaz bu soğukta. Ya onun ben alacağını bilseydim anahtarı saklardım. Verme dedim Hıdır'a. O dedim kuşları uçurmam diyor ama uçurur bak kaybeder kuşları dedim.
çok da sorumsuz çocuk bırakıyor gidiyor bilmem ne dedim ben dedim.
Bıraktı gitti mi öylece?
Gidiyor ses.
Vallahi duysun hiç umurumda değil. Kuşu kaybetti. Bir de Hıdır'a tehdit ediyormuş burayı sen istedin benden diye.
Bırak bırak şey yapma çekme de.
Aferin. Hangisini kaçırdın? Ay şimdi bak onlar da alçaldılar, gördün mü?
Ya onu görünce alçalır.
Aynen nasıl iniyor bak bak bak.
Onu görünce alçalır.
Nasıl alçaldılar?
Onun hiç uçmaması lazım.
Niye? Uğur yapar sana.
Hemen alçaldılar vallahi.
At dişi maviyle at.
At at at.
Bizimkiler çıkınca hemen indiler aşağıya. Belki şey de gelir ya.
Ya bunu atma buna ya. Bunlardan bir şey yok. Bunlar kuşları şey yaptırır ya. Bu düzeni bunları ayrı uçuracaksın abi. Bu göt yiyenleri çevirenleri.
Vallahi aşağı indiler zaten sizinkiler hemen bizimkileri görünce. O kadar yüksekten.
Bu erkek inse bari.
Hangi erkek?
Köyden getirdiğim erkek kalktı ya.
Yani tam tersi ne olacak abi?
Belki sarıyı getirirler ya.
O nereye inmeye çalışıyor gerizekalı?
Hangisi?
Bu büyük erkek herhalde ya. Bak nereye gidiyor, nereye?
Gel bu tarafa.
O bilmiyor salak buraları.
Gel.
Bak basket sahasına çarpar.
Bak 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 çarpacak.
Gitme bir yere.
Lan gel. Gerizekalı sen bilmiyorsun buraları.
E niye saldın onu?
Ya
Ya ya.
kaçtı kapının arasından.
Hayvan sökecek.
Tamam belki açılır şey takla atıyor bu zaten.
Çok
Ama o tek başına uçuyor gitti oraya. Gel. Yeni gelen dişiyi de attın mı?
Tamam attı dur dur dur. Tamam.
Hayır atma oraya.
Eyvah eyvah eyvah.
Şşş, buraya gel.
Kuşlar.
Allah Allah.
Allah kahretsin.
Doğru yaptı ya.
Şey değil ki. İlk defa uçunca.
Yok ya ne sanat diyor. Nasıl yaptı abi ya?
Ne güzel oldu vallahi <laughs> hepsi uçunca.
Ondan değil. Çatıya alıştı bu kuşlar.
Kalkar geliyor o şimdi. Ay maşallah size.
Lan kalk oradan lan.
Kalkar kalkar o birazdan.
Onun kanadı yarı.
Evet dostlar, bu videomuz buraya kadar.
Beyaz ışık geldi.
Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.